Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Doktor Zahide Eriş Zorlu, dermatoloji uzmanıyım. Kendi kliniğimde uzun zamandır hizmet vermekteyim bu alanda. YouTube kanalı oluşturmak istedim çünkü sizlerle daha fazla bağlantı kurmak istedim ve bu zamana kadarki olan tecrübelerimi sizlerle de paylaşmak istedim. Öncelikle tabii bir dermatoloji uzmanı olarak cilt bakımı nasıl yapılır, doğru bir cilt bakımı nasıl yapılır? Bununla başlamak istiyorum kanalıma. Ben bir dermatoloji uzmanı olarak ne yapıyorum? Bunu da sizlere anlatacağım. Örneğin kendi cilt bakımımdan bahsedersem en çok sorulan sorulardan bir tanesidir bu. Dermatologsunuz, nasıl bir cilt bakımı yapıyorsunuz diye bize soruyorlar bu konuyu. Ben kendi cilt tipime uygun bir temizleyici mutlaka kullanıyorum. Benim cildim daha hassastır. O yüzden çok sert olmayan yumuşak köpük tarzında cilt temizleyicileri kullanırım. Hiçbir zaman cildime jel tarzında temizleyiciler kullanmıyorum. Peki jel tarzı temizleyicileri kimler kullanır derseniz akneli ciltler bunlar için daha uygun. Yani akneli ciltlere jel tipinde yüz temizleyicisi daha çok uygun oluyor. Tonik kullanmıyorum. Ben tonik yüzüme sürmüyorum. Çünkü dediğim gibi hassas bir cildim olduğu için tonikler benim için uygun değil. Daha kızarıklığa meyilli hassas ciltlerde. Fakat kliniğime geldiğinizde size tonik önerebilirim. Çünkü eğer cildiniz akneliyse, yağlıysa tonik kullanmanız uygun olacaktır. Mesela salisilik asit içeren tonikleri yağlı ve akneli ciltlerde öneriyorum. Benim olmazsa olmazım güneşten korunmaktır. Yaz kış güneş koruyucuyu kullanırım. Güneş koruyucu dediğimde de benim bazı arkadaşlarım, hastalarım her zaman bana "Aa, güneş koruyucu daha sakıncalı bazı yayınlarda yazıyor" diye bahsediyorlar. Fakat e, güneş koruyucularda böyle bir kaos var. Evet, yayınlarda kimi yayında yararı zararı konusunda dengesizlikler var. Kaotik bir konuşma var. Fakat güneş koruyucusunu cilt kanserini önlemek açısından ve yaşlanmayı önlemek açısından kullanmak elbette ki gerekiyor. Çünkü ultraviyole ışınını engelleyici, ultraviyolenin cilt D N A'sı üzerindeki hasarını engelleyici olduğu için güneş koruyucuyu kullanmak gerekiyor. Özellikle benim cildimin ben daha iyi olmasını buna bağlıyorum. Her zaman güneşten korunuyorum. Sadece bu güneş koruyucuyla mı oluyor? Aslında güneş koruyucuya bağlamamalıyız bunu. Yani siz gidip güneşin altında full yatıp üzerine güneş koruyucu sürerseniz bunun da bir anlamı yok. Bunu da belirtmek istiyorum sizlere. Dediğim gibi güneş koruyucumu mutlaka kullanıyorum. Kışları daha güneş koruyucusu düşük olan otuz faktörlü, yazın daha elli faktörlü güneş koruyucular kullanıyorum. Kışın kullandıklarım B B tarzında oluyor. Peki bunları nasıl kullanıyorum? Aslında Fondöten ben neredeyse hiç kullanmıyorum. Böyle çekim vesaire olmadığı sürece fondöten hiçbir zaman yüzüme sürmüyorum. Daha çok B B'ler kullanıyorum ve bu B B'lerin içerisinde güneş koruyucular oluyor. Neyse ki artık son dönemde kullanılan birçok güneş koruyucu, B B vesaire daha kombine kremler var. Teknolojiye teşekkür etmek lazım. Bu alanda kozmetik teknolojisi çok ilerlediği için biz de kozmetik sektörünün nimetlerinden faydalanıyoruz. Onun dışında ne yapıyorum? Nemlendiricimi mutlaka kullanıyorum. Yazın aşırı bir nemlendiriciye ihtiyacım olmuyor. Çünkü benim özellikle T bölgesi geçmiş dönemlerde, ergenlik döneminde daha yağlıydı. Yaş ilerledikçe cildin yağı azalıyor. Cilt daha kurumaya meyilleniyor ki benimki de öyle oldu. Ama yine de yaz döneminde T bölgem yağlı olduğu için o bölgeye çok baskın nemlendiriciler değil, daha hafif su bazlı nemlendiriciler kullanıyorum. Kış aylarında ise daha baskın nemlendiriciler, yani daha yoğun nemlendiriciler kullanıyorum. Burada şunu da belirtmeliyim ki özellikle yanak bölgelerim daha fazla kuruduğu için o bölgelerimi daha çok nemlendiriyorum yoğun nemlendiricilerle. Bu da bana çok sorulan sorulardan bir tanesidir. İşte benim T bölgem çok kuru değil ama hani bu özellikle yanaklarım çok kuruyor. O zaman T bölgesine aynı nemlendiriciyi çok yoğun sürmek zorunda değilsiniz. Böyle bir zorunluluk yok. Yanaklarınızı nemlendirin sadece. Şimdi serum yine cilt bakım rutinime ben ekliyorum. Özellikle C vitamini serumlarını seviyorum. Hassas cildim olmasına rağmen C vitamini serumunu kullanıyorum. Çünkü mesela bu da çok sorulur bana. İşte cildim çok hassas, C vitamini sürüyorum, yanma oluyor. Aslında kullandığınız C vitamini içeriği çok önemli. Çünkü eğer uygun bir C vitamini kullanırsanız çok fazla yanma olmadan hassas cildinizde de rahatlıkla o C vitamini kullanabilirsiniz. Gece belki tercih etmenizde daha faydalı. Hyaluronik asit serumlar yine kullanılabilir. Özellikle cildi nemlendirmek için. Lekeli ciltlere ben de çok şükür leke yok bir dermatolog olarak. Lekeli ciltlerde yine serumlar gerçekten faydalı olabiliyor. Çünkü içerisindeki ürünleri direkt serum şeklinde cilde uygulatabiliyoruz. Boyun bölgeme genellikle nemlendirici, hyaluronik asit bazlı serumlar kullanıyorum. Nemlendiriciler ve serumlarla boyun bölgemi bol bol besliyorum ki boynumla cildim aynı canlılıkta, dirilikte olsun diye. Ayrıca daha bugün birçok kişiyle, arkadaşlarımla, hastalarımla da sohbet ediyoruz ara ara. Eller yaşı ele veren bir bölge. Ellerime ben nemlendirici sürmeyi hiçbir zaman ihmal etmiyorum. Her zaman ellerime yoğun içerikli nemlendiriciyi kullanıyorum.
Şimdi biraz da sizlerden gelen sorulara bakalım.
Hocam, sizin uyguladığınız cilt bakım rutini bizim için de uygun mudur?
Cilt bakım rutini aslında kişiye özeldir. Yani her kişi kendine uygun olan cilt bakımını oluşturmalı. Burada daha yine yakın bir zamanda bir hastamla bu konuda konuşmuştuk. Şimdi insanlarda birçok içerik var artık. İşte serumlar, asitler, peelingler vesaire. Diyor ki mesela bana bir arkadaşım diyor elinde bu var diyor. İşte glikolik asit, şu asit, bu asit. Ben hangisini nasıl süreceğim bilmiyorum ki hocam diyor, yani ne yapayım? Hani sürerim sonra daha kötü olur vesaire. Çok haklı. Evet, yani hani her ürün herkese olmuyor. Fakat bunların basit trikleri var. Belki e, bu şekilde videolarımı izledikçe, bu trikleri anladıkça kendinize ait bir cilt bakım rutini oluşturabilirsiniz. Burada öncelikle tespit edilmesi gereken konu: cildiniz yağlı mı, yağlı sivilceli mi, karma mı, yani T bölgesinde yağlanma, diğer bölgelerde kuruma mı var veya bu ikisinin dışında hassas mı? Yani yanaklarda kızarıklık, işte roza gibi durumlara yatkınlık var mı? Bu üçünü bir tespit etmek gerekiyor. İlk adımınız bu olsun. Sonrasındaki adım ise akneli yağlı ciltlere ne uygun? Demin birkaç örnek vermiştim. Bunlara daha çok jel tarzı, tonikler uygun. Yine asitler, glikolik asit, salisilik asit daha çok bunlara uygun. Retinoik asit konusundan daha sonrasında da ben bahsedeceğim. Retinoik asit her cilt tipinde kullanılabilir ama kullanılma şekli farklı farklı olmalı her cilt tipi için. Bundan da bahsedeceğim. Karma ciltte veyahut da kuru ciltte daha işte o bölgeleri, yanakları nemlendirmek için nemlendirici kullanmak, toniği belki karma ciltler sadece T bölgesine kullanabilir gibi bu tarz önemli ayrıntılar var. Yine kuru ciltler çok böyle jel tarzında değil de köpük süt tarzında temizleyicileri kullanacaklar. Hassas ciltler ise cildi çok fazla, çok sert temizleyici kullanmamalı ve sert bir şekilde hatta silmemeli bile ki cildin yapısını bozmasınlar. Şimdi cilt bakımı aşamalarına tekrar bir göz atarsak: bir. Temizleme, iki. Tonik. Tonikten sonra eğer tonik kullanılacak bir ciltse tabii ki. Daha sonrasında serumlar, serum kullanılacak. Üzerine serumdan sonra nemlendirici. Yani sıralama bu şekilde olmalı. Peki arada, yani her zaman değil, haftada bir iki kez peeling veyahut da asit, meyve asitleri yine çok fazla değil, rutine haftada birkaç kez eklenmelidir. Ayrıca güneş koruyucu da bunların en üzerine kullanılmalıdır. Şimdi hassas ciltten de bahsettik ama yağlı, karma ve kuru ciltler, bu üçü de hassas olabilir. Burada bana bu konuda da çok soru geliyor. Benim cildim işte yağlı ama çok kızarıyorum, çok hassas, yanaklarım kuruyor vesaire. Bu tabii hassasiyetten, egzamadan, rozadan, bunların hepsinden kaynaklanabilir arkadaşlar. Bu konulardan da yine ayrıntılı olarak Diğer videolarda bahsedeceğim. İlk videomun sonuna geldik. Bir sonraki videomdan haberdar olmak için beni Instagram ve YouTube kanalından takibe alabilirsiniz.